Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde Baran ile Dilan'ın mutluluklarını seyrettikçe bu ikilinin bu kadar acıdan sonra mutlu olması izleyicileri çok mutlu edecek. Ve yeni bölümlerde Baran ile Dilan bütün zorlukları teker teker aşsalar da büyük bir ihtimalle yeni bölümlerde Dilan vurulacak ve Dilan'ın vurulmasıyla Baran ne yapacağını bilemeyecek. Ve Sabiha da Cevahir'in bu yaptıklarını asla yanına bırakmayacak. Fırat ise en son Derya ile evlendikten sonra çok pişman olsa da artık Kerem'i bir daha getiremeyecek ve hatasını Gül'e telafi etmek için elinden geleni yapacak. Fakat Gül Fırat'ı her defasında bu konuda dikkatli olmasını söylemişti ve Fırat'ın kendisini dinlemeyip Derya ile evlenmesiyle Gül artık kolay kolay Fırat'ı affetmeyecek. Fakat Fırat Gül'ün kendisini affedene kadar asla pes etmeyecek. Baran ise yeni bölümlerde Dilan'ın Sabiha'nın kızı olduğunu ortaya çıkaracak. Ve Dilan'ın başına artık bir şey gelmemesi için elinden geleni yapacak. Azade ise Gül'e kötülük yapmaya devam edecek ve Hasan da her zaman Azade'nin yanında olacak. Ve yeni bölümlerde Hasan tekrar kötülüklerine devam edecek. Fakat ileriki bölümlerde Fırat babasının ve Azade'nin de Derya'ya işbirliği yaptığını öğrenecek. Ve kolay kolay artık babasını affetmeyecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.